Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle Lordz IO'ya yeniden devam ediyoruz. Evet, videoya başlatmadan önce biraz güçlendim. Para biriktirdim. Ondan sonra böyle şeyler kurdum. Hemen şunu da şuraya koyalım. Koyabilirsem koydum. Tamam. Evet arkadaşlar, çok iyi. Bugün sizinle Lordz IO'da daha güzel şeyler yapacağız. Ordumuzu kuracağız. Kendi krallığımızı kuracağız arkadaşlar. Vay be. Kendi krallığımızı kuracağız. Bu krallık bizim kendi krallığımız. Bu krallık bizim krallığımız. Bu krallık Türklerin krallığı. Biz Türk'üz ve Türklerin krallığı. Evet, takımımı da kurdum arkadaşlar. Takımda şu an iki kişiyim. Tabii güçsüz olduğum için hiç kimse benim takımıma gelmiyor. Gelecekler, gelecekler, biraz sonra gelecekler. Ha, benim adam ne yapıyor ya? Oo, benim adam bak. Oh, benim adam bak. Valla benim adam da iyi. Yani iyi, idare eder benim adam. İşte yapacak bir şey yok, idare eder. Arkadaşım nereye gidiyorsun ya? Oo, benim adam ikinciymiş. Oho, benim adam ikinci. Adamın dibi. Neyse, evet arkadaşlar. Hemen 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 şunu şuraya koyalım. Hemen hemen hemen. Ya arkadaşım ya, ne yapıyorsun? Neyse tamam. İşte yapacak bir şey yok yani. Ben bir güçleneyim ben var ya. Bu adamı yeneceğim. Çok pis yeneceğim. Yeneceğim. Adamı tüküreceğim. Abi koyma. Arkadaşım ne koyuyorsun ya? Ya abi koyup sil şunu ya. Yoksa atarım takımdan. Ya adam zaten kendisi çıkar takımdan. Adam zaten takımdan kendisi çıkar. Oh, üçüncü oldu canım adı. Allah Allah ya, Allah'ım yarabbim. Evet, 5000 TL var. 5000. 5000 geliyor, 5000. Ali geliyor, Ali 5000. Evet arkadaşlar. Şimdi benim burayı korumam lazım. O yüzden onu. Ya abi. Arkadaşlar boş verin, sıkıntı yapmayın. Ben sıkıntı yapıyorum da bari siz. Ben bir güçleniyorum var ya, onların hepsini alt edeceğim.
Arkadaşlar bu adamlar çok fazla kaşınıyor. Ve ben çok fazla sinirlendim. Evet, çok sinirlendim. O kadar çok sinirlendim ki arkadaşlar. Şu an hepsini öldürebilirim. Hemen şöyle altınları alalım biz arkadaşlar. Arkadaşlar bu daha başlangıç. Bu daha başlangıç. Biz kendi krallığımızı kuracağız. Vay be. Kendi krallığımızı kuracağız arkadaşlar. Başka koyabiliyor muyum? Of, süper. Bekle. Yap bir dur. Yap bir dur ya. Heh. Son bir tane daha. Heh. Yeter abi. Tamam abi yeter. Yeter abi. Süper. Yani o kadar iyi. Başka koyuyorum. Zaten başka koymuyorum. Yes. İşte bu. Şşt, kuşlar ötüyor. Şşt. Neyse tamam. Neyse. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Sinirlerimi bozmuyorum. Evet. Hiç sinirlenmedim. Evet. Hiç sinirlenmedim. Moralimi bozmuyorum. Şşt. Moralimi bozmuyorum. Sinirlerim gittikçe atıyor. Tepem var ya benim tepem artıyor gittikçe. Ne oldu lan? Aa, oyundan çıktı. Hop alırım. Abi çok akıllıyım yani, o kadar akıllıyım ki, o kadar akıllıyım. Hadi vallahi. Ya vallahi ya vallahi vallahi çok akıllıyım ha. O kadar akıllıyım ki. Çok akıllıyım. Çok akıllıyım. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Hemen şunları bir kır. Ondan sonra şunu kır abi. Şşt, kuşlar susun. Evet abi. Şşt. Yani arkadaşlar ötüp ötüp duruyorlar. Şşt, dayanamıyorum. Şşt. Ya. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Hiç kusuruma bakmayın. Keşke sizi almasaydım kuşlar. <laughs> Şaka şaka. Ay. Ne oldu? Hasta mısınız? Az önce kustu. Bir şey oldu ama yani. Neyse tamam. Kuşlarım. Size bir şey olmadı değil mi kuşlar? <laughs> Kuşlara bak. Ne bakıyorlar bana? Bak bana bakıyorlar. Ne bakıyorsunuz? <laughs> Canım kuşlarım. Oo. Çok sinirlendim. Şu an arkadaşlar çok sinirlendim.
Çok sinirlendim. Şu haritada görebiliyorum. Burada görebiliyordum. Yok olduğunu fark ettim birden. Benim madenimin. O kadar para harcadım madenimi. Aslında ne parası ya? Alt üstü 1000 TL. Sanki 10.000 TL harcadım yani, değil mi? Sanki 10.000 TL harcadım. Ya, yani arkadaşlar böyle yaptığınız zaman daha çok para kazanıyorsunuz. Böyle bir adam kaçarken daha çok o adama yakınlaşabiliyorsunuz. Ben de oradaki sir bir tane adam var işte. Sir midir nedir? Sir. Neyse tamam. <coughs> Virüs oldum ya. Ah. Aha. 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 Kimsin lan sen? Kimsin lan sen? Kimsin lan? Gel lan buraya. Aa bak kesin bu yıktı benim şeyim ordumu. Kaçma lan. Neyse tamam kaçtı. Neyse. Neyse abi ya. Sıkıntı yok arkadaşlar. Adama acıdım. Adama acıdım arkadaşlar. Acıdım. Acımasam hiç öyle bir şey yapar mıydım ben ya? Allah Allah, acıdım ben adama. Allah'ım uzaylı. Uzaylı. Şşt ya arkadaşlar oha. Şşt, arkadaşlar bir dakika. Şşt. Ya arkadaşlar vallahi kulağım ağrıyor. Siz bu kuşların ötmesini tam benim şu an benden bir duysanız var ya. Hayır. Arkadaşlar hayır arkadaşlar oha arkadaşlar öldürecek beni ya. Vallahi arkadaşlar öldürecek beni bu adam. Psikopat mıdır adam nedir ya? Psikopat öldürecek beni. Psikopat ya. Ya ordum gitti ya. Üf ya. Ben hep bak oradaki madenimi de kırıyor. Bak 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 bak. Ya tam pislik ya. Ya kırıyor benim. Oraya şimdi kendi madenlerini koyacak o adam. Beni sıkıştıracak. Ben ondan sonra öleceğim. Ondan sonra oyun burada bitecek. Ya arkadaşlar bu ne ya? Oha hayır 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 hayır. Hayır. Abi hayır abi ölüyorum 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 arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar ölüyorum ölüyorum. Ya arkadaşlar battık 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 arkadaşlar. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Hiçbir şey kalmadı. Hiçbir şey battık. Adam içeri girdi. Her şeyimi yok etmiş. Her şey. 3, 4, 5, 6 ya. 3-4 tane şey yıkmış benim evlerimi ya. Üf ya yıktı. Ya arkadaşım. Heh, Ya üf, bir tane daha koyabiliyor muyum? Yok, para yok, para. Arkadaşlar para yok. Baskın yedim. Baskın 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 ya. Baskın yedim. Aa, ne oldu lan? Az önce kule yok oldu neyse. Ya arkadaşlar ya battık arkadaşlar, bat. Hayır. Ya üf, arkadaşlar battık ya biz arkadaşlar. Battık ya. Hiçbir şey kalmadı. Battık, hiçbir bok kalmadı. Battık. Arkadaşlar. Battık ya. Battık. Evet abi. Battık. Evet evet abi, batmış olabiliriz. Öyle bir şey olabilir. Ama ben asla pes etmeyeceğim. Hatta şu evlerin hepsini yıkarım. Öyle para kazanırım. Yeniden bir şeyler yaparım işte. Buradakini... Oh! Oh! İyi ki buradakini almamışlar. Bir de oradan beni sıkıştırsalar ya. Hadi abi bas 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 orduyu. Hadi abi bas orduyu. Hayır arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Pes etmiyorum ya. Hadi lan pes etmiyorum ben. Yüzünü tüküreceğim ben. Bu adamların var ya yüzlerine tüküreceğim ben bu adamların yüzlerine. İlk önce çok güçlü bir ordu biriktireyim ondan sonra tüküreceğim. Tüküreceğim. Tamam. Ya hiç okçum kalmadı zaten arkadaşlar ya. Bu ne ya? Hiç okçu falan kalmadı. Ben nasıl uzaktan saldıracağım bu adamlara ya? Arkadaşlar battık. Battık arkadaşlar battık. Hayır, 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 hayır ya. Ya arkadaşlar bu ne ya? Ya adam beni illa buradan taşındıracak ya. O, taşındıracak illa beni buradan. Yok yok yok. Hemen orada basmam lazım. Paraları kıyıyorum. Kıyıyorum. Ben o paralara şey yaparım da. Kıymak zorundayım. Abi. Arkadaşım ne yapıyorsun ya? Sıkıştırıyor beni ya. Bak. Ateş ediyor. Aa iyi azmış ya Allah. Aa, vallahi azmış. İyi. Hadi abi iyi abi valla. Valla iyi ya. İyi yani o kadar iyi ki. Ben hemen şuraya bir saldırayım şöyle. Battık. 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 Battık arkadaşlar, battık. Duyuyorsunuz mu? Battık. Hiçbir şey kalmadı. Battık. Battık.
Battık dediysem battık abi. Arkadaşlar hiçbir şeyimiz kalmadı. Ordu biriktiriyorum. Bütün paraları kıyacağım. Kıyacağım paralara. Gitti. Arkadaşlar gitti. Gitti. Bak adamlar şimdi arkadaşlar gelecekler buraya. Şu madeni alacaklar. Ya benim her şeyimi aldı adamlar ya. Vallahi aldılar her şeyimi ya. Her şeyim gitti ya arkadaşlar. Ya bu ne ya? Neyse tamam. Neyse. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizinle yani bu videoyu bitiriyorum. Çünkü 12 dakika oldu işte video. Başka yapamam. Telefon numarası istiyor. Bebeğim daha telefonum olmadı. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizinle videomuzun sonuna geldik. Yani arkadaşlar çok iyi oldu. Aslında hiç iyi oldu diyemem. Ordu mahvoldu. Orada da bir şey kalmadı. Mahvolduk arkadaşlar. Battık, battık, battık. Arkadaşlar battık. Ah ne yapabilirim? Battık. Ne yapabilirim? Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Hepinizi seviyorum ve görüşürüz.